Merhaba arkadaşlar. Ek sınav olacak mı? Ek sınav müjdesiyle alakalı önemli açıklamalar var. Gerçekten öğrencilere de bir ek sınav müjdesi diyebiliriz biz bu süreçte. Ayrıntılara geçmeden önce abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki hocam neden ek sınav müjdesi? Biliyorsunuz ki biz sizlere 2 Eylül'e kadar, 3 Eylül'e kadar bir açıklama gelmezse artık ümitlerin kesilebileceğini belirttik. Ama sınav kayıtları 7 Ekim'e kadar. O nedenle en azından Eylül'ün 3. haftasına kadar hala ihtimaller devam edecektir. Veya şöyle bir açıklama gelene kadar, 35 kredi verilecek açıklaması gelene kadar veya ek sınav bu sene olmayacak açıklaması resmi olarak gelene kadar ümitler devam edecektir. O nedenle bizler resmi açıklama bekliyoruz. Yani en azından ek sınav olmasa da olmayacak açıklaması gelsin. En azından öğrenciler bunu bilsin. Yani kararsızlıkta kalmasın. Acaba olacak mı olmayacak mı kararsızlığında. O yüzden şunu da belirtelim. Hiçbir YouTube kanalına, hiçbir sayfaya şu anda inanmayınız. Çünkü bazıları diyor ki yok kesinlikle olmayacak ek sınav. Ama sen nereden biliyorsun? Çünkü sen Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan üst düzey bir yetkili veya bakan yardımcısı mısın? Nereden biliyorsun? Eğer öyleysen söyle, o zaman inanalım. Ama bazı gerçekten yani o kadar saçma bir YouTube kanalları var ki açık öğretim adı altında birçok YouTube hesabı ve kanalı var. Bunu belirtmem gerekiyordu. Yani kesinlikle olmayacak diyor adam sınav. Sen nereden biliyorsun? Tamam, bu sene kayıtlar erken oldu. Ama herhangi bir şekilde her zaman ek sınav erken olur, kayıtlar sonra olur diye bir madde yok Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Tamam, bu zamana kadar öyle olmuş olabilir. Ama belki bu sene değişiklik olacak. Belki bu sene bir farklılık olacak. Bunu nereden biliyorsun? Bilmiyorsun. O nedenle kesinlikle şu anda resmi açıklamalar gelene kadar ümitleri kaybetmiyoruz. Bakalım bekleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Zaman gösterecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.